Fragman Diyarı'na hoş geldiniz. Alya ve Cihan arasında yaşanacak aşk dolu anlar için sabırsızlanıyor musunuz? Eğer bu aşk sonunda başlasın diyorsanız hemen videomuzu beğenin ve bu gerilim dolu analize başlayalım. İşte yeni bölümde yaşanacaklar. Alya'nın Cihan'ı ihbar etmesi aralarındaki ilişkiyi tam anlamıyla bir çıkmaza sürüklüyor. Fragmanda Cihan'ın bu durumu kabullenemediğini ve sinirlerine hakim olmakta zorlandığını görüyoruz. Cihan bu ihanetin ardından Alya'nın konaktan ayrılmasını isteyecek. Ancak Alya çocuğundan vazgeçmeyeceğini ve konaktan gitmeyeceğini açıkça belirtiyor. Bu durum ikili arasındaki çatışmayı daha da derinleştiriyor. Demir, Alya'nın Albora ailesini ihbar etmesini kendi çıkarları için bir fırsat olarak görüyor. Alya'yı kendi tarafına çekmek için planlar yapmaya devam ediyor. Ancak Alya, Demir'le işbirliği yapmayı düşünmese de Demir'in ısrarları son bulmuyor. Fragmandaki ipuçlarına göre Demir'in Alya'ya olan duyguları değişiyor ve giderek ona aşık olmaya başlıyor. Peki bu durum Alya için nasıl bir sonuç doğuracak? Sadakat'in Alya'ya olan baskıları bu bölümde de devam ediyor. Alya, Sadakat ve Demir'in oyunlarına karşı nasıl bir yol izleyecek? Sadakat'in Albora ailesi üzerindeki kontrol çabaları, fragmanın merak uyandıran diğer detaylarından biri. Siz ne düşünüyorsunuz? Alya ve Cihan arasındaki ilişki düzelecek mi? Alya, Demir'in yaklaşımına nasıl tepki verecek? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla analiz ve detaylı yorum için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.